Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı. Ek eylem konusuyla ilgili harika bir soru çalışması yapacağız şimdi. T Y T ve K P S S dil bilgisi hazırlığımızda ek eylemin yeri ve önemi çok fazla. Bunu biliyorsunuz. Hadi arkadaşlar başlayalım. Bu parçada ek eylem almış kaç sözcük vardır didik didik edeceğiz. Güzel bir kış sabahı idi demiş. Hemen bir tane yakaladım. Ne yapıyordum? Taktiğim neydi? İdi, imiş, ise diye ayırarak okumayı tercih ediyordum ki böylelikle ek eylem olup olmadığını yakalıyordum. Öyle değil mi? Evimin penceresinden karlı dağlar gözüküyor idi. Bunu da yakaladım ki şuna da dikkat lütfen. Kaç sözcük diyor. Hani isim ya da fiil diye ayırmamış değil mi? Bu nedenle bu açıdan da düşünebilirim. Hemen yakalayabiliyorum. Yani ek eylem olan her şeyi yakalayacağım. Güneş kendini gösterir ise çok güzel saklanmış ama ben bizden kaçmaz. Karın ihtişamının ortaya çıkacağını düşünüyor idim. Sobanın üzerinde kestaneler var idi. Onların mis gibi kokusu odayı sarmış idi. Baktığımda galiba altı taneymiş sevgili dostlar. Yakaladık bile taktiğimizi, hemen uygulama becerisini kazandık. Böylece ikinci sorumuzda hemen devam edebiliriz. Diyor ki hangisinde ek eylem kullanılmamıştır? Bakalım. Arkadaşlar sessiz olun, sakın ola altı çizili kelime okuyup geçmeyin. Korkunç hatalarla karşılaşabilirsiniz. Bakın dedem bol bol okuyun, okuyun ki güçlenin derdi, der idi. Burada ek eylem olmuş. Orası bir zamanlar ulaşımın bile olmadığı bir koy idi. Evet, burada da var. Bazen filmler normalden daha uzun sürer idi. Burada da var. İşçiler sıvaya başlamadan önce harcı güzelce karardı. Aa, bu karmak fiiliymiş. Karar idi diyor değil mi? O halde burada oldu. Yani kararmak fiili değil. Hava bugün erken karardıdaki kararmak değilmiş, bu karmak fiiliymiş. O zaman burada da var. Komşumuzun kızı o oğlana nasıl vardı anlayamadık derken burada var idi olur mu? Hayır, olmadı değil mi? Buradaki yok kelimesinin zıt anlamlısı olan var kelimesi değil, evlenmek anlamındaki varmak fiili ve böylelikle cevabımız oldu. Bakın ne kadar da değerli kelimeler değil mi? Hadi devam edelim. Üçüncü sorumuz hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır diye sormuş bize. Hafta sonları bir saatliğine kütüphaneye gider idi. Hatırlayalım, kip artı idi imiş ise ek eylemlerinden biri olacaktı değil mi? Dırdır olamazdı, unutmayacağız. Ve dediğim gibi cümleleri mutlaka okuyacağız. Hafta sonları bir saatliğine kütüphaneye gider idi. Evet, burada önce kip sonra ek eylem var. O zaman burası oldu. Bu yıl sanki yapraklar biraz erken sarardı. Hoppa, bu sararmak fiili galiba değil mi? Sarar idi olur mu? Olmadı. O zaman bu birleşik çekimli fiil değil sevgili dostlar. Basit çekimli fiil oldu. Basit zamanlı fiil oldu değil mi? İkisi aynı şey biliyorsunuz.
Akşamları günlüğüne mutlaka bir şeyler yazar idi. Kitap almadan önce eleştirmenlerin yazdıklarını okur idi. Romanına başlamadan önce yürüyüşe çıkar idi derken her birinin birleşik zamanlı yani birleşik çekimli fiil olduğunu gördüm değerli dostlarım. Ve geldim dördüncü soruma. Bu parçadaki numaralı cümlelerin hangisinde ek eylem diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır dediğine göre ben ne yapacaktım? Ek eylemlerimi bulacaktım. İsterseniz hop şuradan yapalım. Şöyle görev kelimesinden gelsin. Ek eylemlerime bakacaktım. İsim ya da isim soylu kelimelerime eklenmiş yoksa fiillere mi eklenmiş? Bunu bulacaktım değil mi? Hadi bakalım. Küçükken dinlediğim bir masalda iyiler ve kötüler olmak üzere iki çeşit tip var idi. Hmm, buradaki var kelimesi işte yok kelimesinin zıt anlamlısı olan var ismi değil mi? O zaman burada ek eylem oldu ve isme eklendi. Hemen notumu aldım. Bu tiplerden iyi olanı zorluklarla karşılaşan fakat bunların üstesinden gelmeyi bir şekilde başaran saf insan tipi imiş. Hemen ek eylemi yakaladım. Tip ismine eklendiğini gördüm. bir ve ikide aynı görevde kullanıldığını tespit ettim. Kötü ise hoppa kötü ise gördük mü? Yine isme eklendiğini gördüm. İse ek eyleminin o halde bu da elendi. İyinin başarılı olmasını engellemeye çalıştı derken lütfen dikkat çalış idi olmaz değil mi? Buradaki t geçmiş zaman d diye ikimiz olduğunu yakalıyoruz. Masaldan beklentim iyinin düştüğü zor durumdan kurtulabilmesi idi. Hadi bak şimdi burada neler neler oluyor. Hazır, hazır mıyız? Kurtulabilmek. Şuraya kadar bir fiil öyle değil mi? Evet. Burada ne var? Mame isim fiil eki var. Yani bu kelime fiilimsiye dönüştü mü? Fiilimsilerden isim fiil oldu mu? Ve isim fiili sonuç olarak bir isim demek değil mi? O halde buradaki ek eylem bir isme eklendi mi? O halde tıpkı ilk üç cümlede olduğu gibi bu da arkadaşlar elendi mi? Ama bilmeyen için harikulade arkadaşlar. Nefis bir ifade olurdu. Müthiş bir tuzak olurdu. Bakın beş numarada ne var? Masalın sonunda iyi kazandı. Kazan idi olmadığı için burada yok. Kötü cezalandırılmış idi. Hmm, cezalandırılmak mış miş geçmiş zaman idi ek eylem değil mi? Burada da ek eylem var ve cezalandırılmak bir fiil mi? Fiil. Tamam. Farklı olanı yakaladım, cevabım beş oldu ya. Ama sen şuradaki fiilimsiyi yakalayamadın. Hoppala, hocam soru hatalı değil mi? Değil mi? Ya da burada ne var? Eyvah eyvah, soruyu boş bırakmak zorunda kaldım gibi. Sonra aklın sınavda kalır bu soruda. İlerlerken başka soruları çözerken aklın burada kaldığı için hep bunu düşünürsün. Performansın düşmeye başlar, öyle değil mi?
Bizim öyle bir şey olur mu? Olmaz. Olmayacak. Bu nedenle takipte kal. Mutlaka ama mutlaka takipte kal sevgili arkadaşım. Daha neler neler çalışacağız ilerleyen konularda. Geçmiş konularımızda çalışmayı sakın ihmal etme bu arada, tamam mı? Hadi devam edelim. Beşinci sorumuz şöyle demiş bize. Aşağıdakilerin hangisinde buna uygun bir kullanım vardır? Nedir o? Ek eylemin geniş zaman eklerinden ım, sın, ız, sınız ekleri isim soylu kelimelere eklenip o kelimeyi cümlenin yüklemi yaptığında ek eylem görevi üstlenir. Evet, konu çalışırken biz bunun üzerinde çok ısrarla durmuştuk. Çok önemli ve özel bir şeydi. Hatta belki de ek eylem konusunun en özel üç maddesinden biriydi. Bakalım, yapılacak olan sempozyuma senin de katılmanı istiyorum. Şimdi buradaki um eki istemek fiiline eklendiği için şahıs ekidir. O zaman A seçeneği elenir. Komşumuzun garajının önüne park eden ben miyim? Lütfen dikkat. Ben mı mi edatına geldi ve galiba buradaki im eki tam aradığımız şey oldu. Beklesin. Yangına neden olan kişileri yetkililere bildirmişsin ekini gördüm. Bildirmek fiiline eklendiği için şahıs eki yani kişi eki oldu, elendi. Akademik çalışmalarınız için bu kütüphaneyi kullanabilirsiniz. Siniz ekimizi gördüm. Kullanabilir fiilimize eklendiği için yine şahıs eki oldu, elendi. Bu bölgeyi ağaçlandırmak için sıkı bir çalışma yapabiliriz. Yapabilir iz, öyle değil mi? Yapabilmek fiilinin eklendiği yine kişi eki, şahıs eki oldu. O zaman sorumuzun cevabı neydi? Buradaki mımi edatını eklendiğini unutmamak lazım. Tamam mı arkadaşlar? Müthiş bir ifadeydi. Bunu da cebe attık. Bunu da bir güzel pekiştirdik. Devam edelim. Cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerle ilgili yay ayraç içinde verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Şimdi bak ne güzel bir soru geliyor. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi hiçbirini ayırt edemem. Hepsini de böyle çok büyük özenle hazırladım arkadaşlar. Hiçbirini ayırt edemem. Çok değerli sorularım. Bilginiz olsun. Made in Çağrı Sarı taktiklerle Türkçe unutmayın. Zamir görevli sözcük ek eylem almıştır. Bakalım. Öğretmenim bana yardımcı olmaya çalışıyordu. Bense ısrarla bunu istemiyordum derken ben ise, evet güzel, ben kişi zamiri ise ek eylemini almıştır. O halde bu doğru bir ifadedir. B seçeneği. Gereklilik kipinin hikayesi durumundadır. Gereklilik kipi malı melidir. Hikayesi olabilmesi için idi ek eyleminin gelmesi gerekir. Söz konusu çalışmayı dün sabah teslim etmeliydiniz. Teslim etmek, malı meli gereklilik idi. Çok güzel. O halde bu da doğru. Değil mi?
Şimdiki zamanın şartı durumunda. Şimdiki zaman ikimiz yor, makta mekte ya da mada mede. Unutmayın arkadaşlar, sadece yordan ibaret değildi. Fiil kiplerinde özellikle vurgulamıştım. Makta mekte ve mada mede ekleri çok değerliydi ve isim fiil eki olan makmek ve mame ile karıştırmamakta inanılmaz önemli bir yere sahiptir. Tamam mı dostlar? Fiilimsi konusunu anlatacağım. Merak etmeyin. Adım adım fiilimsiye doğru da ilerliyoruz bu arada. Şimdi dönelim buraya. Şimdiki zaman ekimiz bu. Şartı olabilmesi için de bundan sonra ise ek eyleminin gelmesi gerekir değil mi? Geç saatlere kadar çalışıyorsa, evet çalışıyor ise tam da aradığımız şey oldu. O halde bu da elendi. Devam ediyorum. Bildirme eki düşürülerek kullanılmıştır. Şimdi duralım. Nedir bildirme eki? <clears throat> Affedersiniz. Bildirme eki nedir arkadaşlar? İşte buydu, hatırladınız mı? Dırdir ek eylemiydi. Bunu bildirme kipleriyle karıştırmayacaktık. Bunu derslerimizde çok vurgulamıştık. Ne olur gözünüzden kaçmasın, olur mu? Bakalım düşürülerek mi kullanılmış? Attila İlhan, bu arada Atilla değil Attila İlhan, eski şiir birikimini modern tarzda birleştirmeyi başarmış bir şair. Süper. Demek şairdir demek değil midir? Şöyle bir temizleyeyim mi sizler için? Şairdir demek değil midir? Evet. İsim soylu bir kelime cümlenin yüklemi durumunda. O halde mutlaka burada ek eylem var. Çünkü bizim dilimizde ne dedik? Hiçbir isim soylu sözcük ek eylem almadan yüklem olamaz demiştik değil mi? İşte böyle bir durum var arkadaşlar. O zaman bu da doğru, tıpkı diğerlerinde olduğu gibi. Sorunun doğru cevabına bakalım. Ne demiş? Şimdiki zamanın rivayeti, öyle değil mi? Şimdi rivayet olabilmesi için ne olması lazımdı? Başkasından duyma. İmiş ek eyleminin olması gerekiyordu değil mi? Bakalım şimdi. Şimdiki zaman yor, makta mekte, madamede. Hmm, bakalım. Düşüncesinden erken vazgeçmesi, hatasını fark etmesinden kaynaklanmaktaymış. Şimdi arkadaşlar kaynaklan fiili, kaynaklanmak, öyle değil mi? Kaynaklanmaktaymış. Dikkat edebilir miyiz lütfen bu kelimeye? Acaba nasıl görünüyor değil mi? Hadi bir inceleyin bakayım, bekleyip bekliyorum sizi. Güzel düşündünüz mü? Yorumladınız mı? Kaynaklan fiiline makta mekte şimdiki zaman eki geldi. İmiş eki eylemi geldi değil mi? O zaman şimdiki zaman rivayeti oldu mu? Oldu. E hocam hepsi doğru. E hangisi yanlış? Ne yapçuk şimdi? Hani öyle diyorlar ya çocuklar. Ne yapçuk babacığım? Öyle diyorlar mesela değil mi?
Hadi dikkat. Hiç ses etmedim size, hiç seslenmedim. İşte sınavda Ö S Y M de böyle yapacak arkadaşlar, tamam mı? Sessiz sessiz gelecek böyle. Hiç, hiç size böyle hissettirmeyecek. Bak sorunun cevabı burada. Neden? Nedeni şu. Öğretmenim bana yardımcı olmaya çalışıyordu. Bense ısrarla bunu istemiyordum derken, evet ben kelimesi bir zamir, çok doğru. Ben ise derken ek eylem olduğunu görüyorum dersem yalan olur. Çünkü hatırlayın arkadaşlar, cümleye, şöyle ise yazayım ilk önce, cümleye karşılaştırma anlamı katan ise bağlaç değil miydi arkadaşlar? He? Ya gördünüz mü? Gördünüz mü? Edat, bağlaç, ünlem dersimizde çok ısrarla, önemli vurgulamıştım bunu. Bizim dilimizde dört çeşit sase vardır arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi bunları bir hatırlayalım. Cümleye karşılaştırma anlamı katan sase ya da ise bağlaçtı. Bak burada öyle diyor. Öğretmenim bana yardımcı olmaya çalışıyordu. Bense ısrarla bunu istemiyordum. Kendimi öğretmenimle karşılaştırıyorum. Farkında mısınız? O zaman burada bir ne var? Bağlaç olan ise var. Bu yüzden ek eylem almamıştır arkadaşlar. Evet, ben zamir, sıkıntı yok. Tuzağın büyüklüğünü görüyor musun? Hatırlayalım. Karşılaştırma anlamı katan ise dedik, bağlaçtırdık değil mi? Fiile doğrudan doğruya eklenen sase şart kipi ekiydi. Fiile bir kipten sonra gelen ise ya da isim soylu kelimeye eklenip de karşılaştırma anlamı katmayan, şart anlamı katan ise ek eylemdi. Bir tane kaldı, onu da ileride öğreteceğim. Yapım eki olan arkadaşlar, isimden fiil yapan yapım eklerinden olan bir saseyimiz var arkadaşlar. Örneğin garipten garipsemek gibi düşünebilirsiniz. İşte o dört çeşit saseyden arkadaşlar üçünü öğrettim size. Dördüncüsünü öğretmiş olayım. Garipsemek örneği aklınızda kalsın. Nasıl soru? Yorumlarda bekliyorum, yazar mısınız? Düştünüz mü buna arkadaşlar? Merak ediyorum. Gerçekten nasıl buldunuz çalışmamı? Lütfen arkadaşlarınıza paylaşır mısınız sevgili dostlarım? Benim için çok değerli. Teşekkür ediyorum şimdiden. Devam edelim. Hangisinin yüklemi birleşik zamanlı fiildir diye sormuşum sıradaki sorumda. Mutfak lavabosundaki sorunu giderdi. Lütfen dikkat, bu gidermek fiili gider idi değil, öyle değil mi? O zaman bu basit zamanlı fiil oldu. Bugün diğer günlere göre hava erken karardı. Bu da kararmak fiili, karar idi olmaz, öyle değil mi? Cebinden eski bir kalem çıkardı. Bu da çıkarmak fiili, çıkar idi olmaz. An itibariyle o ödüllü bir yazardı. Şimdi dikkat edelim, yazar idi. Burada bir ek eylem var. Ancak buradaki yazar kelimesi isimdir arkadaşlar, tuzağa düşmeyin. Babam ben küçükken, yani bu da gitti. Babam ben küçükken üşüdüğümde beni sarardı. Bu sarmak fiili sarar İdi. Geniş zamanın hikayesi oldu ve sorumun doğru cevabı oldu. Şimdi soruyu çözdük ama soruda size özellikle vurgulamak istediğim bir şey var. Lütfen dikkat. Sadece sondaki kelimeleri okuduğunuzu düşünsenize. Hiç cümleyi okumadan, değil mi? Cümleyi okumadığın, bak ne kadar farklı anlamlar çıkıyor. Açıklama yapmama gerek var mı? Değil mi? Sararmak fiili mi? Sarmak fiili mi? Değil mi? Yazar kelimesi. Her zaman yazar, yani yazmak fiili mi? Yoksa gerçekten kitap yayımlanmış olan kişi mi? Çıkarmak fiili mi? Yoksa çıkmaktan çıkarmak. Mesela akşamları beni dış, şöyle diyeyim, akşamları dışarı çıkardı deseydim, o zaman birleşik zamanlı fiil olacaktı mesela. Değil mi arkadaşlar? Gitmekten gider mi? Yoksa gidermek fiili mi? Sorunu gidermek anlamında değil mi burada? Gibi. Anladınız mı arkadaşlar? Karardı az önceki sorumuzda vardı. İşçiler karardı diyordu değil mi? Karmaktan karardı. Ama burada hava erken karardı. Bu kararmak fiili. Lütfen dikkat. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ne kadar değerli bir başka sorumuz. Haydi bakalım devam edelim kaldığımız yerden. Sekizinci sorum arkadaşlar, yaklaşık on yedi dakika oldu. Umurumda bile değil arkadaşlar. İnanılmaz önemli çalışma yapıyoruz. Devam edeceğim. Ne kadar uzun sürerse sürsün bu video mutlaka ama mutlaka devamını getiriyorum arkadaşlar. Bu parçada ek eylem almış kaç sözcük vardır? Daha önce çözdüğümüz sorulardan biri. Hadi bir pratik daha yapalım. O, yaşadığı çağa damgasını vurmuş bir düşünür idi. Cehalete karşı verilen savaşı başlatanlar aydın başlardan idi. Aynı zamanda okuduğu her eserde ne aradığını bilen bir okur idi. Ortaya konan bir eser var ise onun kayda değer olup olmadığını tarar idi. Kimsenin fark etmediği ayrıntıları düşünür idi. Sosyal hayatına önem verir, yakın dostlarıyla bu parka her hafta bir gün gelir idi. Galiba yakaladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane eğer yanlış saymadıysam sevgili dostlar. Hangisinde bildirme eki diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Neydi bildirme ekimiz? Az önceki soruda güzelce öğretmiştim size. Pekişmiş olsun şimdi değil mi? Dırdır eki eylemiydi. Diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır. Bakalım ne anlatmaya çalışıyor aslında, biz bunu biliyoruz öyle değil mi? Haftalardır buradaki dırdır değil ama biliyorsunuz değil mi? Yüklem pozisyonunda olması gerekecek. Elinde aynı kitabı görüyorum. Bitiremedin mi hala? Demiş bize. Baktım burada dırdır eki var. Geri kalan kısımda yok. Galiba burada haftalardır zaman anlamı kattığını gördüm. İçimdeki mutluluğu ortaya çıkaran eski dost sonbahardır. Hmm. Evet, burada galiba isim soylu bir kelime yüklem yaptı, öyle değil mi arkadaşlar? Devam.
Türk milletine Çanakkale geçilmez dedirten dua dolusu bir mermidir. Yine mermi kelimesi isme geldi. Hayatta unutulmaması gereken en değerli birikim gönül zenginliğidir. Yine isme geldi. Sohbet etmek hava gibi, su gibi ihtiyaçtır insanoğlu için. İhtiyaç kelimesine geldi ve baktığım zaman arkadaşlar şunların her birinde galiba kesinlik anlamı var ve isim soylu kelimeye eklendi. Buraya baktığımdaysa bildirme eki galiba cümleye birazcık daha farklı bir anlam, zamansal bir anlam katmaya çalışmış ve dolayısıyla bildirme eki olmaktan birazcık çıkmış da sanki böyle yapım ekimsi bir şey olmaya başlamış. Yakaladığınız olayı kısacası diğerlerinden farklı bir görevde mi? Evet, diğerlerinden farklı bir görevde oldu. Bu nedenle de sorumuzun doğru cevabı oldu. Cümlelerin hangisinde birleşik çekimli fiil kullanılmamıştır diye sormuşum bu defa. Yazım kurallarına dikkat eder isen, yakaladın mı? Zor anlarda önemli kararlar alabilmek, tecrübenin yanında cesaret de gerektiriyordur. Hadi hadi bu sefer tamam, canice davranmayacağım. Az önceki soruda yaptığımı yapmayacağım bu sefer, tamam. Hadi sesleneyim bu defa size. Arkadaşlar gerektiriyordur. Birleşik zamanlı fiiller yani birleşik çekimli fiiller idi, imiş, ise ek fiilleriyle yapılırdı değil mi? Dır ek eylemiyle yapılabilir miydi? Hayır. O zaman gerektiriyordur ifadesi birleşik zamanlı fiil değildir değil mi? Sorunun cevabını yakaladık. Gözünüzden umarım kaçmamıştır. Gençliğinde bir durumla karşılaştığı zaman sonucun ne olacağını pek düşünmez imiş. Aldığın notlarını sınavlarına girmeden önce gözden geçirmez isen, değil mi? Bilgi sahibi olduğu konularda fikirlerini kimseden çekinmeden dile getirir idi biçiminde de kullanıldığını görüyoruz. Hangisinde dır ek eylemi kullanıldığı cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır demiş bize. Hadi bakalım. Henüz haber almadım ama babam seyahatten dönmüştür. Bir tahmin var galiba. Tahmin olasılık değil mi? Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Ahmet Hamdi Tanpınar bin dokuz yüz bir yılında doğmuştur. Aa, burada kesinlik var. O halde cevap ya A ya B. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılmıştır. Burada da bir kesinlik var. O zaman sorumuzun cevabı ortaya çıktı. Servet-i Fünun dergisi Tevfik Fikret'in başyazar olmasıyla Edebiyat dergisine dönüşmüştür. Yine bir kesinlik var. Edebiyat anlatmamı ister misiniz arkadaşlar? Yorumlarda benimle paylaşır mısınız? Burada çok güzel durumlar var aslına bakarsak. Benim edebiyat, benden hiç edebiyat dinlemediniz çünkü ben kanalımda hiç edebiyata yer vermedim. Edebiyat anlatmamı ister misiniz? Yorumlarda buluşalım. bin yedi yüz seksen dokuz yılında gerçekleşen Fransız İhtilali dünyada milliyetçilik düşüncesinin yayılmasını sağlamıştır derken yine bir kesinlik anlamı kattığını gördük sevgili arkadaşlarım. Cevabımız A seçeneği oldu.
Hangisinde hikaye birleşik zamanla çekimlenmiş fiil kullanılmamıştır? Yani hikaye birleşik zaman olması için idi ek eylem olmalıydı değil mi? Dersine girmeden önce notlarını son kez gözden geçiriyor idi. Burada var. Yeni bir işe başlamadan önce her olasılığı düşünmeli idin. Burada da var. Keşke onunla konuşmadan önce bana bir danışsa idin. Burada da var. Endüstriden önce tarım ülkeler için değerli bir gelir idi. Şimdi duralım lütfen. Lütfen dikkat. Endüstriden önce tarım ülkeler için değerli bir gelir. Buradaki gelir isim, öyle değil mi arkadaşlar? Hani işte Ankara'dan abim gelir değil, öyle değil mi arkadaşlar? Oradaki fiil değil. Bu gelir gider anlamındaki isim galiba. Hoppa, dikkat. O zaman o zaman asla hikaye birleşik zamanda çekimlenmiş bir fiil olamaz. Çünkü isim. Yarışma hafta içi her akşam haber bülteninden önce başlar idi. Evet, burada da olduğunu gördüm. Sorumun doğru cevabının D seçeneğinin olduğunu gördüm. Arkadaşlar her biri birbirinden orijinal, farkında mısınız sorum? Ne kadar değerli, ne kadar güç katıyor size. Lütfen arkadaşlar aynen devam edelim. Kaldığımız yerden daha sorularımız var. Hadi bakalım. Şimdi demişim ki hangisi de rivayet birleşik zamanla çekimlenmiş eyleme yer verilmemiştir? Bakalım, rivayet birleşik zaman olması için de imiş ek eyleminin olması gerekiyordu değil mi? Bahar aylarında tarlalara bazı ilaçlar serpilir imiş. Oldu. Da Vinci tablolarında pek çok ayrıntıyı gizlemiş. Ah, gizle imiş olmadı galiba değil mi arkadaşlar? Tamam, buradaki mışmış duyulan öğrenilen geçmiş zaman eki oldu. Ek eylem olmadı. Hafta sonları ek gelir için başka bir işte çalışacak imiş oldu. Şehre gelen misafirlerine o kaleyi mutlaka gösteriyor imiş, bu da oldu. Sözünü tutsa imiş, kimsenin gözünden düşmez imiş derken iki tane birden kullanılmış sevgili arkadaşlarım. Hangisinde şartlı birleşik zamanla çekimlenmiş eyleme yer verilmemiştir? Şartlı birleşik zamanda ise ek eylemiydi değil mi? Hadi bakalım. Bitki çayını sıcak içer ise yakaladık mı? Güzel. Zeytinyağı biraz bekletilir, bekletilir ise evet. Bilgisayarını bırakmayacak isen, beklediğim kargo geliverse. Ah, vurguladığım şeyi hatırlıyor musunuz derslerde? İvermek fiiline eklendiğine dikkat ediyorduk. Gelivermek sase, doğrudan doğruya fiile eklenmiş değil mi? Burada ar er geniş zaman değil, bu ivermek tezlik fiiliydi değil mi? O zaman bu neydi? Şart kipi ekiydi. Deseydi ki geliverir ise o zaman olurdu. Dikkat, tamam. Evden gönül rahatlığıyla çıkacağım. O zaman cevabımı yakaladım. Geliverse dikkat basit zamanlı fiil oldu. Yani şartlı birleşik zaman filan olmadı.
Uyarılarıma rağmen dediğimi yapmayacak isen beni uğraştırma. Burada da olduğunu gördüm sevgili dostlar. Yine harikulade bir başka soruydu. Ve şimdi geliyorum son soruma. Hazır mısınız arkadaşlar? Geldim on beşinci sorum. Hangisi yanlıştır? Bakalım. Diyor ki birinci cümlede ek eylem kullanılmıştır. Gideceğimiz şehir Avrupa'nın oldukça eski bir kentidir demek mi? O zaman düşmüş mü? Düşmüş. Düşse de vardır diyor muyuz? Evet diyoruz. O zaman A elendi. İkinci cümlede ek eylem kullanılmamıştır. Sen şu hayatta tanıdığım en değerli dostsun. Dikkat edelim. Dostun yüklem mi? Sen dostsun diyor değil mi? O zaman buradaki sun ek eylem değil mi? Hmm, o zaman bu yanlış mı? Tamam. Üçüncü cümlede birleşik zamanlı fiile yer verilmemiştir. Şu sıralar salonda dizinin yeni bölümünü izliyordur. Dikkat, izliyordur. Ek eylem var değil mi? Ama dır ek eylemi var hatırla. Dır ek eylemi birleşik zamanlı fiil yapamazdı. O halde birleşik zamanlı fiile yer verilmemiştir. Doğru. Dördüncü cümlede arkadaş kelimesindeki ım eki ek eylem değildir. Bakalım. Ahmet yıllardır benim çok yakın arkadaşım. Benim arkadaşım belirtili isim tamlaması. O zaman buradaki ım iyelik ekidir. Öyle değil mi arkadaşlar? Ek eylem olan ım değildir. Ama hocam yüklem durumunda çok haklısınız. Benim arkadaşım dır diyerek eylem vardır burada. Buradaki dır ek eylemi düşmüştür sevgili dostlar. Çünkü buradaki ım iyelik ekidir. Ek eylem olan ım değildir. Ek eylem olan ım, sın, ıs, sınızın olduğu yerde dır ek eylemi yoktur ve düşemez dolayısıyla. Lütfen dikkat arkadaşlar. Im ek eylem değildir. Evet, ek eylem değildir sevgili arkadaşlarım. Ve beşinci cümlede komşu kelimesindeki um eki ek eylemdir. Bakalım. Vural'la ben dokuz yıldır komşuyum. Evet, ben komşuyum. Bak benim değil. Ben, şurada benim anlamı vardı. Benim arkadaşımdır. Ama burada ben komşuyum demektir. Dur diye bir şey yoktur. O zaman buradaki um arkadaşlar ek eylemdir ve doğrudur. Yine muazzam bir soruyla çalışmamızı sonlandırdım. Mutlaka beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve sosyal medya kanallarımızda, kanallarımızda ve arkadaşlar WhatsApp gibi, Telegram gibi gruplarda bu öğretmeninizin bu güzel sayfasını dostlarınızla paylaşmaktan da geri kalmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlarım. Hepinize başarılar diliyorum ve her zamanki gibi eşlik ettiğiniz için can gönülden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.